Koydun mu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mum yapacağız.
He koydum. Ayarla haplarını hiç gerek yok.
Arkadaşlar ben videodan önce mumu hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi, bir dakika.
Milletin ağzına şeyler.
He he. Aman şey öyle de teyze.
Evet, buradaki gördüğünüz sıvı mum.
Birazcık bir laf yani. Gözümden gördün mü biliyor musun?
Gözünün önünde şey mi var yani evladım gibi
Mumu da bunun içine dolduracağız.
Belki de o diyen yumurtlamazsa yani hani
Tabi kamera
He
onu oraya
arkasından
doğru.
onu oraya yetiştiriyor.
bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Benim yanımda var ya daha bir ay bu da şöyle oldu dediğini duymadım.
Ama neyse, inşallah görürsünüz.
Benim yanımda asla bir şey.
Ben şuraya geçeyim.
Yani gibi ne?
Bir
Ben
Yok kızım bir tek ondan alakalı
yandan videoda görünmeye çalışırken
Rasim niye demiş?
değil.
bir yandan da bunu devirmemeye çalışacağım.
Hiç kimse yok. Benim yanımda hiç
Ne sadece?
Ne kimsenin
Anlamadım.
laf yani.
damadı gelmiyor mu?
Bismillah.
Damat gelince şey mi oluyor?
Ne olur gelse ne oluyormuş?
Herkesin başından geçiyor. Herkesin gelecek.
Herkesinki geliyor, herkese geliyor.
He, herkesin başından geçecek yani Necla abla.
Bize yani bir sene bir ay nişanı sürdü.
Arkadaşlar mumu doldurdum.
O kadar çocuğu oluyordu, o kadar nişan görmedi.
E, çantalar geldi
Yalnız ben ip almadım.
He
almış olalım.
Yok annem, çantam bizim evde.
Emine dersin de böyle bir şey olsa.
Evet, ayağımın altına ip düşmüştü.
Çantam gidecek tabii
Sen varır varmaz doğurdun mu kız?
He, yok çantam bizde.
Bir sene sonra doğdu.
Bir sene sonra doğurdu da nasıl hamile gitti? Yuttu mu çocuğu?
Arkadaşlar
Bir de bir sene de bizim evde durdu yani nişanı.
şöyle mumu, işte ipi muma daldırdım.
Böyle insanların var ya tam alnının ortasına vuracak.
Bandırdım, çok sıcak.
Ceyhan kız başını sen mi tuttun?
Orospu annesi.
İyi demiş,
Vallahi Ceyhan Ceyhan.
Değil mi?
başka ne demiş?
Değil mi?
Arkadaşlar kurumaya başlamış bile.
Sonra da babam yakalamış.
Necla, şu bir şey yapıyor, içecek mi
Kapını.
Anne annesi orada ya.
yapmıyor, ne bileyim.
Hı?
Annesi orada ya bak o ilgilenir.
Yaptım arkadaşlar.
Ha, dürbünle görmüyorum da
Görüyorsunuz.
He, annesi orada o ilgilenir.
onun için.
Ucundan ipi gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradaki bir ip.
Ne o? Kolonyanın tepesinden bakıyor.
Elimden gözükmüyor.
Yok bir şey içine soktu da içecek
Dur, arkadan göstereyim.
O bardak var yanında deney yapıyor herhalde.
yanlış bir şey mi? Aha
Şuradaki şey aslında bir ip.
Şey yapmayın yani. Aklınızda olsun da
Evet
Anasını dürbünden
Gökhan'a dedim de
arkadaşlar,
görmüyorum.
anladım anlamadı mı bilmiyorum.
Ne?
videomuz bu kadar olabilir.
Giderken diyorum almayın diyor.
Devamı olursa ikinci videoya gelin.
Ne?
Devamını belki ikinci videoda çekerim yani.
Öyle akşam oluyor değil mi? Sakız yapmayın dükkan kapattı gideceğim.
Tam bilmiyorum ama ikinci videoda belki
Yok yok.
Yo onu şeyine tesbih et.
çekerim.
He, tamam teyzem de öyle her gün diyor gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Hepinize bay bay. Görüşürüz.